Usta ressam Ali Cemal Çiçek'in
Usta ressam deme şimdi daha resim kursuna yazdıracağım beni.
Tamam sus. Resim defterinden kesitler sunacağız. Bu videomuz bu şekilde olacak. Keşiflerimiz
Niye bana bakıyorsun anlatırken?
şimdilik hafta sonuna kadar muhtemelen keşiflerimiz ara verdik. Bu esnada
He, kesin hayran, kesin hayranımız vardır.
<laughs> hayranlarımızın bizi takip edebilmesi için, oyalanabilmeleri için, bizsiz kalmamaları için bu videoyu hazırladık. Ali Cemal Çiçek'in resim defterinden kesitler.
Baba sanki çok kişi izliyor ya.
<laughs>
Sadece bizim sülale izliyor.
Olsun. Gel bakayım.
Belki donate falan sanırlar değil mi?
Ne?
Belki canlı yayın atarlarız, Kapat şunu ben belki canlı yayın açarız da oradan işte teyzem falan bize para yollar donate atar.
Tamam. Başla. Anlat bakayım. <laughs> Evet. Bu resimde ne anlattın Ali Cemal?
Hiçbir şey.
Bakalım ne varmış.
Buradaki tüm resimler öylesine çizilenmiş bir.
Zoo. Hayvanat bahçesiymiş.
Baba şuraya sakın bakma. Şehrin İngilizcesini unutmuştum burada ve o yüzden şehir yazmıştım. İngilizce ile Türkçe aynı anda kullandım. Buradakinin anlamını bilmiyorum. Sadece havalı duruyor diye yaptım. Kent oldu.
Central. Şehir merkezi demek. Merkez.
Baba İngilizce kursuna mı gitsem?
Ya Central Zoo da herhalde hayvanat bahçesinin merkezi ama ağaçlardaki sanatı da görüyoruz. Şuradaki ağaçlar değişik ve güzel. Bunlar farmil çitliği gibi olmuş. Bu gerçi biraz mezar taşı gibi olmuş.
Baba
Gavurların mezar taşlarına benziyor. Zaten gavur resmi çünkü niye? Zoo yazıyor. Hayvanat bahçesi yazmıyor.
havalı olsun diye yaptım, sus.
<laughs> Hı. Evet.
Baba ne şuraya koskocaman hayvan bahçesi mi yazsaydım?
Evet.
Baba dur şuraya geçelim.
Geliyoruz. Burada ne anlattık?
Ya kılıçtan şimdi aldım. Derimini izleyince bir zamanlar Derimini çok izliyordum da sonra.
Zülfikar Türkiye'nin dini açıdan en önemli kılıcıdır.
Baba şuradaki yazıları görüyor musun? Bunu gerçeğinden bakarak yazdım hepsini.
Aa, olsun.
Ama sığmadı.
100 kilogram mıymış o kılıç? Katanya.
Derimini de öyle diyor.
Turgut Alp baltası çok keskin.
Osmanlı baltası diyor.
Korsan kılıcı. Bunda da bir yazı var.
Hepsini
Bir değişik bir şey.
baba çok derimini izlersen olacağı bu.
Döner bıçağı. Turkish döner. Şövalye kılıcı. Aslında Osmanlı kılıcı yok.
Orada tanıtmamışlardı, o yüzden ben bilmiyorum.
Evet. Evet. Bu da saatler. Değişik bir tasarım var burada. Saat tasarımı.
Baba ben orada pergel denedim biliyorsun değil mi?
Yok bilmiyorum ama değişik bir tasarım olmuş. Belki elde denenmiş olsa. Bu Mine kız arkadaşım mı?
Ya yürü git, Minecraft yazıyor orada.
Ha. <laughs> <laughs>
Bak Minecraft.
Craft. Ha, burada da craft yazısı varmış. Tamam. Burada da dünya. Bu şiiri kim yazdı?
Ben yazdım ama hiç, hiç okumaya.
Dünya bazen acımasızdır, bazen soğuk.
Ay okuma.
Ama niye öyle kapattı?
Çok iğrenç bir şiir çünkü. İzleyenler isterse buradan yapar işte. Sen de durdurursun videoyu.
Burada bir ne diyelim buna?
Bir deney var.
Akrostiş gibi.
Berk Coşkun deneyi var burada.
Nedeni?
Berk Coşkun'dan bir deney var. Sonra o kadar iğrenç çıktı ki sonuç. Çünkü üşendim yapmaya.
Akrostiş. Bunları sen yapmadın gibi geliyor bana.
Akrostik. Şunu ablam yaptı. Ben o sadece mük, ben ona mük yazdım. Sonra gittim dalga geçmek için şöyle bir şey çizdim.
Evet.
Pantolonu işte tişört, tişörte pantolon, elleri ayakkabı, ayakkabıları
Ha, bildiğimiz şeytan gibi bir şey. <laughs>
şurada ay şeyleri var. Sonra da buna yazdım ki müthiş, ay mükemmel, efsanevi.
Devam et.
Oh, oh, oh.
Burada bir şehir var galiba.
Eskiden yaptığımı sanardım ama yapamazdım.
Bir yol var. Burada bir ev var. Burada bir ev daha var.
Her ayrıntısına kadar veriyor maşallah.
Burada değişik bir civciv gibi bir şey mi yapmaya çalışmışsın burada?
Ve oraya gölet yapmaya çalışmıştım.
Ha.
Ben oraya yaptığımı düşünüyorum.
Başka bir ev var. Bu evler çok tehlikeli yer. Otoban kenarında sanki. Bu nedir? Karakol. Helikopter pisti bir karakol.
Evet. Evet, karakolu var çünkü. Bir tane karakolu var.
City Mall. Bu da alışveriş merkezi mi oluyor?
Şehir AVM'si yazıyordu.
Bu bilmiyorum nedir o, ne olduğunu bilmiyorum.
Alışveriş merkezi.
Yani bayağı bir gavur kelimeleri bayağı bir ezberlemişsin yani.
Ya baba İngilizce ezberledik alt tarafı.
Şimdi buraya bakalım.
İkisini ezberlemişiz.
Gavuristan'dan çıktık buraya. Bu daha bir karmaşık bir resime benziyor. Bir arabamız var.
Numara arabası.
Ne demek oluyor?
Hani benim izlediğim adam vardı ya hep gülen.
İki tekerleği iki de ayağı var bu arabanın.
Evet.
Bu bir sanat yapmış burada. Çok pis sanat yaparım demiş.
Aslında hiç yapamam.
Burada ne yaptığı? Evet, arabalar, silah, bilyalı arabaya benziyor. Bir de tabanca var.
Baba şuraya boyamıştım ya.
Hı.
Keşke boyamasaydım. Kara kalem gibi olurdu.
Şimdi buna bakıyoruz. Burada bir ev var. Bahçeli, mahçeli, villa, bir de hayvanat şeyi var.
Ev var.
Şunun ne olduğunu anlayamadım üsttekinin.
Şu mu? Şu iki şey mi?
Evet. Kaplumbağa mı?
Kaplumbağa gibi alt geçitler.
Sahildeki gibi yapmaya çalıştın yani. Evet, devam ediyoruz.
Baba bak bu benim 3 saat bakıp bakıp çizdiğim son şey.
Bu ablanın şeyi
Ablamın şeyi.
evet.
Baba bu şeyi ben 3 saat bakıp çizdim. Aslında bakarak çizmedim ama birazcık kafadan.
Evet.
Bir resimden bakıyordum.
Birinci, ikinci.
Kendi şeyimi yapıyordum. Sonra ne çıktı biliyor musun? Resmi yanlışlıkla kapattım. O yüzden başka bir resim açıp ondan devam ettim. Birinci Ferrari diyor. Ferrari bu. İkinci diyor ki Ford. Ford şuradan geliyor.
Evet.
Baba çaktırma ama bunun çizimleri çok soluktu.
Güzel.
Ben de o yüzden bunu yeniledim. Belli oluyor bence yenilenince. Bu sayfaya hiç bakmayalım. Çöp.
Bu tarafta da bu.
Baba o zaman hep saçmalardım. Boşuna sayfa kullanıyordum.
Aa, bir doğa resmi.
İki tane.
Işığa da dikkat edilmiş. Evet. Sadece evin sağ tarafında, evin bu tarafında da biraz daha koyuluk olması lazım. Aynı böyle bir gölgemsi.
Aslında birazcık var ama.
Ama onun dışında güzel. Doğru, kapatmadan onu bakmadık.
Baba aynı şeyi denemiştim orada.
Evet, burada değişik dünyalarda değişik gemiler varmış.
<laughs> Mr. Beast Games yapmıştım. Ama bak burada ev var.
Kapı kardeş ya 2 milyon. Şimdi burada bir otobüs var.
Bir dakika ben oraya dur ne yazmışım.
Bu otobüs herhalde şeye gidecek. İstanbul'a, Çanakkale'ye giden ablanın bineceği otobüs galiba.
Baba koltukları çok iğrenç yaptım orada.
Evet, sanki koltuklar biraz şey gibi olmuşlar.
Şu an istesem yapabilirim koltukları ama üşeniyorum. Ay evet bence.
Aşağı düşeceklermiş.
Şu an o koltukları istesem yaparım ama üşeniyorum.
Evet. Evet. Devam ettik. Ama onun dışında bir de şoför çok ufak olmuş.
Yani. <laughs> İnsan çizebilmem kanıt.
Evet. Buna baktık. Burada ne anlatıyorsun?
Hiçbir şey. Bak RG araba 180 ile gidiyor. Bu araba 120 ile gidiyor. Bu araba da 110 ile gidiyor. Evet.
Bardağımı düşürme. Burada bir kalp mi var yoksa bir keçi kafası mı var? Ne oldu bilmiyorum.
Ya
Soru işareti koymuş.
insan kanaması. Orada diyor ki bonus sen çiz. Ama hiç kimse oraya çizmeyecek. Orayı sadece bonus sayfa geçirmek için kullanıyor.
Evet. Evet, bir korsan var burada.
Ya ona bakma, ona bakma.
Bir ablanla beraber ortak çizilmiş uzaktan kumandalı bir araba.
Hayır ortak çizmedim ablamla. Ablam buraya bir şey çizdi. Ben de buraya B çizdim. B 2 B B B B B Blade.
Evet, böyle bir ev var. Evet.
Hayır bu okul. Bu da ev. Bu da ev. Bu da.
Evet. Üç boyutu görebiliyorsun. Matematik zekası kısmen de olsa var.
Baba burası benim ilk resim defterim olduğu için hiç güzel şeyler yok. Baba ben sana normal şeyleri göstereyim mi? Bak ben şuradan bak.
Evet. Şimdi
Gösterdim oradan.
bu birinci resim defterimiz bitti mi?
Hayır baba oradan resim gösterdim.
Nereden göstereceksin? Baba bardağımı düşüreceksin. Tamam. Sen mi çekeceksin? Sen çek. Terledim ya.
Birazcık iğrenç ama.
He.
Aşağı iniyor. Merdiven aşağı iniyor baba.
He, öyle yapma. Onu göstermeye çalıştın yani.
Aha, öğretmen açmıştı bunu.
Merdiven aşağı iniyor. Yoksa merdiven yukarı mı çıkıyor? Bunu ben sağlam alayım.
Allah.
Yoksa sen buna vuracaksın.
Al sen sağlama.
Tamam bugünlük bu kadar kayıt yeter mi?
Al şeyi. Hayır.
İlla diyorsun YouTuber olacağım. Evet. Orada dikkatimizi çekecek önemli bir resim var mı acaba?
Bir tane var. Kalp taktı var. Öğretmen kalp çizme şeyi açmıştı. Ben de onu yapamamıştım. O yüzden kalpten taş çizmiştim. Çizmiştim.
Evet. Kalpten taş.
İkinci resim defterime geçiyoruz.
Bu 10 dakika oldu. Yükleyelim mi bunu?
Daha yok. Her resim defteri 10 dakika sürecek. Artık hızlı geçiyoruz. Artık onlar durdurup bakarlar. Sakın şuraya bakma.
Durdurup bakabilirler onlar. Korkma. Gerçek.
<laughs> Bakın çöp çizdim.
Bakın.
İsrail yazıyor. 3 de yumurta resmidir.
İsrail zaten çöp. Bunu dedik ya hemencek banlanacak. Daha senin videon hiç tavsiye olmaz.
Lan. Bir dakika, benim elimde ne olmuş?
Ne oldu? Ne zaman oldu öyle?
Bilmem.
Acil müdahale tipi.
Ya.
Hemen durduralım videoyu.
Açtım. Evet arkadaşlar, yere kabuğumu soyduğum içinmiş.
Evet. Evet. Şimdi burada bir arabamız var. Buna bir yıldız da verilmiş galiba.
Öğretmen 4 yıldız vermişti buna.
Evet. Selamun aleyküm demiş burada.
Baba biliyor musun? Bu resim defteri son resim defterim için bir hiç.
Selamun aleyküm demiş.
Hayır, sağ resimler.
Ne resimler?
Sağ.
Ne demek sağ resimler?
Selamun aleyküm. As cincire aleyküm selam.
Evet. Bu sayfa boşmuş. Oo, burada bir efsane yatıyor.
Efsane.
Buna 5 yıldız vermiş öğretmen. Aferin demiş.
Ama bunu bakarak çizmiştik.
Bu
Ben tabii aklına bir şeyler daha ekledim ama.
bakarak çizebiliyoruz. Tekrar yapabiliyoruz yani. Güzel. Biraz cetvel de kullanmışsın bence şuralarda.
Aslında orada cetvel kullanmadım.
Onu elle çizebildin. Dümdüz çizebildin mi öyle?
Ya dümdüz olduğunu kim söylemiş? Bak şuradan eğiliyor.
Evet. Gayet güzel. Şu kanını yemme.
<laughs>
Bak YouTuber'da seni şey yaparım. Burada bir vampir var.
Ya <laughs> baba.
Evet. Burada bayrağımız var. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlıyla. Burada bir bilgi daha vereyim bilmeyenler için arkadaşlar.
Bu çok öğretici biraz.
Bu bayrak ay ve yıldız Göktürklerden beri bizde olan bir şey. Hatta Göktürklerden eski zamanda da ay ve yıldız var bizde. Aynı zamanda şu gördüğünüz bayrak Osmanlı'nın son dönemdeki bayrağının birebir aynısıdır. Bu bayrak aslında Osmanlı demek de yanlış. Devleti ahaliye. Devleti aliye. Devleti aliye ne demek? Büyük devlet demek. Bu Osmanlı'nın direkt şu gördüğünüz Osmanlı'nın son dönemde son atıyorum 30 yıl 40 yıldaki direkt bayrağı. Daha öncekinde yıldız biraz daha farklı. Biraz daha şu yıldız hilalin içine doğru giriyor. Mesela Eurovision'da geçen baktım Türkiye'yi gösterirken Osmanlı bayrağını gösterdi geçenlerde. Dikkatimi çekti. Evet. Evet.
Bakarak çizim yine.
Evet. Aa, arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar diye YouTuber'lar böyle yapıyorlar.
Baba bak, ben bunu sonradan boş sayfa buldum, hemen buraya smart araba çizdim.
Bunu böyle bakacağız aslında. Böyle baktığımızda bir balıkçımız var orada. Ha, bu balıkçıymış demek ki, bakınız.
Bu bakarak çizim.
Evet, bakarak da iyi çizmişsin ama.
Baba, baba şimdi bir sürprizim var sana. Bu soy sayfasında birlikte şöyle kapkarışık bir şey çizdim.
Arkadaşlar böyle bir resmimiz daha var. Bu iki resim defterine bakmış olacağız. Diğer iki resim defterini yarınki videomuza saklayacağız.
Hayır.
Yoruldum ben bu kamerayı tuta tuta. Yani hayır.
Ben tutayım o zaman ben.
Hep ben konuşuyorum zaten. Hiç konuşmuyorsun.
Tamam o zaman ben konuşacağım bundan sonra.
Oldu 20 dakika.
Artık rehber beni. Ne oluyor lan?
20 dakikalık şimdi video oldu.
20 dakikalık mı?
Anlat bak. Bak bak süresi kaçtan gidiyor?
Bir dakika, şu an düz mü tutuyorum ben? Evet, yarın saklıyoruz. Düz tuttum mu? Düz tutuyor muyum? Tutmuyor muyum bilmiyorum. Yarın saklıyoruz. Yii.